Osmanlı tokadı namıyla efsane olmuş bir yakın dövüş tekniğinin ismi ve belki de gelmiş geçmiş en ölümcül dövüş tekniklerinden biridir. İsmiyle dünyaya nam salmış Osmanlı tokadını atmanın yeri, zamanı ve bir raconu vardır. Osmanlı kültüründe bir kavga esnasında karşı tarafa yumruk ile saldırmak hoş karşılanan bir hareket değildi ve yumrukla ilk saldıran kişi ayıplanırdı. Bu tıpkı yatağan kılıcı olanların dövüşlerde karşılarındakini aşağılamak için kılıcın kesmez yanı ile saldırmaları gibi hoş karşılanmayan bir hareket kabul edilirdi. Bu nedenle Osmanlı tokadı ancak yeri ve zamanı geldiğinde kavgadaki taraflarca bilinen kuralları ile kullanılırdı. Kavgada büyük olan karşısındakini sesi etraflıca duyulan şiddetli bir tokatla uyarır ve bu durum genellikle kavganın son bulması için yeterli olurdu. Osmanlı ordusunda ise tokat, genellikle savaşlarda birebir ve yüz yüze yapılan mücadeleler esnasında sık sık yaşanan silahın elden düşmesi ya da kırılması durumunda kullanılırdı. Osmanlı tokadı zannedildiği üzere her Osmanlı vatandaşının değil, yalnızca alanında uzman kişilerin uygulayabildiği bir tekniktir. Osmanlı döneminde meydan savaşlarında en ön safta yer alan azap askerlerinin esas amaçları olan karşıdaki düşmanın seçkin birliklerini yorma görevleri sırasında hafif silahların kısa zamanda kullanılmaz duruma gelmesi ve bu düşmanın ağır silahları kuşanmaya başladığındaki yetersiz zaman aralığında azap askerlerinin düşmana tokat atmaya başlamaları ile Osmanlı tokadı askerler arasında yiğitliğin eriştiği son nokta olarak görülmeye başlanmış ve bunun üzerinde popülarite kazanmıştır. Sesi ile düşmanın üzerinde yarattığı psikolojik etki sebebiyle Osmanlı tokadı zaman içerisinde geliştirilmiştir. Azap askerleri saraya ufak yaşta alınır, küçüklüklerinden itibaren ağırlıklı olarak pirinç ve hamur işleriyle beslenip izbandut gibi olmaları sağlanırdı. Genç yaşlarda başlatılan askerlik eğitimlerinde her gün mermer tokatlayarak yetiştirdikleri için çok kuvvetli ellere ve kol yapısına sahip olurlardı. Osmanlı ordusunun en büyük tokatçıları ise başıbozuk, delibaş diye adlandırılan bir düzensiz orduydu. Delibaşlar sefere asker kıyafetleriyle çıkar, çarpışma öncesi kefenlerini giyerek hendeklere yerleşirlerdi. Daha sonra Osmanlı ordusu üzerine gelen düşman askerlerinin atlarını tokatlayarak düşürürlerdi. Yıllarca mermer üzerinde tecrübe kazanmış ellerin hedefindeki atlar için iki seçenek kalırdı: ölmek ya da sakat kalmak.
Osmanlı tokadı gerçeği arkeolojik kazılar sonrasında daha da gün yüzüne çıktı. Osmanlı'nın savaştığı topraklarda yapılan araştırmalarda bulunan birçok at ve insan kafasında tokat izlerinin olduğu gözlendi. Kazılar esnasında kafatası içine yani beyne doğru göçmüş insan iskeletleri, hatta metal miğferlerde bile el izine rastlandı. Bu izlerde tokatçıların beyin kanaması geçirtecek kadar şiddetli bir vuruşa sahip olduğunu gösterdi. Dünyanın unutamadığı Osmanlı tokadı, Osmanlı ordusu askerlerinin silahsız savunma ya da saldırı durumunda kullandıkları, elin her iki yanıyla yapılabilen, muhatabını sersemleten, duruma göre bayıltan ya da öldürebilen bir vuruş tekniğidir. Avucun iyice açılarak el ve kolun açısız ve omuzdan hızlı hareketiyle hedeflenen noktaya vurulması şeklinde kullanılır. Yüzün her iki yanına veya enseye atılabildiği gibi asıl Osmanlı tokatı burnu hedef alacak şekilde yüzün tam ortasına avuç içini germeden aya burun ucuna denk gelecek şekilde atılırdı. Bu şekilde kafatasının göz çukurları arasında kalan kısım kırılarak beynine saplanır ve ölüme yol açardı. Böyle bir tekniğin uygulanmadığı durumlarda bile hızlı ve çok sert biçimde atıldığı ve çok kuvvetli bir tokat olduğu için boyun kırılmasına yol açarak da öldürebiliyordu. Bu tekniklerin haricinde bir de kulak hizasına vurulan Osmanlı tokadı var ki, kulağın içinde bulunan denge sıvısı ve mekanizması sarsıldığından ve kulakta kemik kıkırdak namına sağlam bir şey kalmadığından tokadı yiyen kişi yine aynı şekilde can verirdi. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.